Merhabalar arkadaşlar. Oda değişimi videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuz düzen olacak. Arkamda görmüş olduğunuz kitaplığı artık düzgün bir şekilde yerleştireceğim. Ve şuradaki kitaplığımı da odadan komple çıkartacağım. Oradaki eşyaları da arkamdaki büyük kitaplığa yerleştirmeyi düşünüyorum. Ve odamı düzenlemek için de birkaç ürün aldım. Onlardan bahsedeceğim, göstereceğim ve altta da linklerini bırakacağım sizler de e, almak isterseniz. İlk önce şöyle, hatta poşetinde duruyor. Şöyle bir kutu aldım arkadaki kitaplık için. Şöyle hatta açıp göstereceğim sizlere. Şu şekilde içi. Şöyle bir altlığı da var. Gayet güzel ve sağlam açıkçası. Şöyle o altlığın da içine oturtturduğumuz takdirde şöyle geniş ve sağlam bir kutu. Şöyle deri bir şık tutacağı var. Şu şekilde altı da böyle. Ben çok memnun kaldım. Çok da hoşuma gitti açıkçası. İyi ki almışım. Ve bu şöyle söyleyeyim. Üstü açık kapaksız. beş adet aldım bundan. Bir de bunun kapaklısını dayanamayıp aldım açıkçası. Yani şöyle. Bunları da açmadım. Birlikte açalım istedim. Aynı kutunun şöyle kapaklı olanı bu da. Yine içi altlığı var. Şöyle altlığını oturtuyorsunuz. Ayrıyetten şöyle bunun şu şekilde kapağı var. Yine böyle şık bir deri tutacağı mevcut. Bunu da ben çok beğendim. Bundan da yine beş adet aldım açıkçası. Onları aldığım yerden bu şekil hurçlar aldım. Ebatları bayağı büyük. Yani beklediğimden de büyük geldi. Şöyle kocaman devasa bir hurç. Daha açayım. Şöyle bir genişliği mevcut. Doldurunca nasıl duracak bilmiyorum. Şu an İlk defa açtım. Ee, bu hurçları gardırobumun üstündeki eski videolarımda görmüşsünüzdür. Hatta ilk videomda böyle depo gibiydi. Orayı toparlamak için kullanacağım bu beyaz hurçları. Dolaplarım beyaz olduğu için. Ve Instagram'dan bir sayfa vardı. Şöyle ahşap ürünler genelde bulunuyor. Çağlayan Ahşap diye. Şöyle kartını yakından ben göstereceğim. Hatta kenara bir yere adreslerini bırakırım. Şöyle gardırobuma tutacaklar aldım. Önceki eski hali şöyle plastik bir siyah tutacaktı. Ben onları çok beğenmediğim için şöyle ahşap bir tutacak sipariş verdim. Şöyle göstereyim hatta on yedi adet şifoniyerimi, komodinimi ve gardırobumun bütün hepsini değiştireceğim. Bunu da kenara koyuyorum. Daha sonra şöyle o hurçları aldığım yerden şöyle söyleyeyim. Kutuları aldığımda bana böyle bir hediye geldi. İki adet. Bunun e, linkini de yine aşağıya ben bırakacağım zaten. Bir açalım hatta. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel hediyeler gönderdiler. Şöyle hani cepli koyabileceğimiz şeyler var. Bunları işte hediye olarak göndermişler. Sağ olsunlar. Şöyle bir de kalemlik tarzı güzel bir ürün. İçi de bayağı geniş. Şöyle göndermişler. Hatta şöyle bir tane daha var. Çünkü birini kutuları aldığımda şöyle ikisini bir gönderdiler. Daha sonra hurçlarla birlikte ben şunu da aldım. Sayfalarını daha sonra görünce. Bunu asacağım, kullanacağım. Duvarımda bir yerde büyük ihtimalle. Yine bir montaj işi çıktı papıma. Şöyle. Ondan daha ufak ki sıralı şöyle. Cepleri mevcut. Çok şık duruyor. Çok beğendim. Yani içine ne koyacağım, ne yapacağım henüz bilemiyorum açıkçası. Sonra şöyle bunları nereden aldım? A V M'ye dolaşmaya gitmiştik. Şöyle ahşap mandallar aldım panom için. Aldım ben bunları. Bunları da bizim buradaki bir kırtasiyeden almıştım. Trendyol'dan şöyle bir kalın punch siparişi verdim. E, punch çalışmaları yapacağız.
Sonra cuma şöyle bir kutu. Bunu BİM'den, BİM'e gelmişti. Banyo takımı normalde aslında. Ama ben de e, ya şu arkamdaki kitaplıkta ya da e, şu makyaj kısmında herhangi bir şey kullanırım diye düşünüyorum. Onun için aldım. Ayrıca şöyle bir kenarları böyle kocaman devasa bir yatak örtüsü aldım. Benim yatağım normalde standart bir baza değil, bir buçuk, bir buçuğun da dışında, hatta genelde almış olduğum e, çarşaf takımlarım falan da hep çift kişiliktir. Anca oluyor. Ebatına göre şöyle. Kumaşı harika, süper. Çok çok beğendim yani gerçekten. Düşünürseniz e, bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Daha sonra ben Migros'a gittiğimde öylesine bir dolaşmak için şunu gördüm. Nerede kullanırım dedim. Tel panoma dedim, kenarına asarım. Bunu orada kullanmayı düşünüyorum. Ya da e, işte dolap kapağına falan şey koymak için aslında. Ve bir de şöyle bir ürün aldım. Bunu dedim şu arkadaki şu kitaplığa aslında böyle gelişi güzel oturtturmayı ve hani yün yumaklarımı veya herhangi bir şey aslında koymayı düşünüyordum. Ama şey oldu. Çok geniş kaldı. Yani araya oturtamadım bunu. Büyük ihtimalle e, ikili raflarım var ya arkadaşlar, orada kullanmayı düşünüyorum. En son söylemediğim, anlatmadığım ne var? Şu. Evet, şunu söyleyeceğim. Şöyle bir şey arkadaşlar, makromeden. Bunun yerine aslında benim kafamda şey vardı. İki tane pano yatağımın başına asmayı düşünüyordum. Bu artık olacak yatağımın başına şöyle bir süs. Beğendim. Güzel. Hani bunu yatağımın başına asmayı düşünüyorum hatta. Ee, başka da söylemek istediğim... Ha evet, bir saniye. Hemen geliyorum. Şimdi şöyle bir de cam vazo aldım arkadaşlar. Bunun da içini artık böyle hani dolduracak bir şeyler düşünüyorum. Ne olur, ne yapabilirim bilmiyorum. Henüz karar veremedim diyorum. Artık arkadaki kitaplığı yerleştirmeye geçiyorum. Beni bu videoda ayrıca şöyle söyleyeyim, belirteyim. Türlü türlü şekillerde görebilirsiniz. Farklı gün açılarda çekmiş olabilirim. Çünkü kitaplık kafamda asla net değil. Neyi nereye koyacağımı. Ee, birkaç gün sürecek büyük bir ihtimalle bu düzen. Çünkü yapmak istediğim proje ürünler de var. Onları da hatta belirtirim. Ee, ayrı bir koli yapacağım. Onları da ayrı bir kolye yerleştireceğim. Ee, dekor kısmını ellemeyeceğim. Dekorluk şu an hiçbir şey düşünmedim. Bakmadım çünkü birçok şeyi ben kendim yapmak istiyorum.
Daha sonra da bir dekor olarak bir video düşünüyorum sizlere çekmeyi. Ve artık yavaş yavaş düzenleme geçiyorum. Bugün artık yapabildiğim kadar yapacağım. Büyük bir ihtimalle ertesi güne de kalacak. Ertesi günde devamını çekerim. Videoyu daha fazla uzatmıyorum. Harekete geçiyorum.
Ayrıca da arkadaşlar söylemeyi unuttum. Odama bir de sandalye aldım masam için. Onu göstereceğim sizlere. Ürün Ikea'nın ürünü ama Ikea'da ben bulamadım. Kalmamış, eski bir ürün sanırım. Letgo'da bulunca direkt oradan aldım. Onun için linkini koyamayacağım maalesef ama birazdan size kendisini göstereceğim. Ben büyük bir ihtimalle arkadaşlar e, meslek kitaplarımı en aşağıya böyle dizeceğim. Yukarıda da kutular bulunacak. Meslek kitaplarımı komple aşağıya dizmeyi düşünüyorum. Daha sonrasında da işte bakacağım. İlk önce bir tabii silip temizlemem lazım. Sizlere bahsetmiştim. Proje yapmak istediğim ürünleri de ben bu kolye dolduracağım şimdi kitaplığımın içindekini. Hatta onlarla alakalı bir video düşünüyorum çekmeyi. Kısmet olursa inşallah.
Bunlar benim doğal yapraklarım. Böyle kurudular. Dondurmak istiyorum kırılmadan. Hani dekor olarak kullanmayı düşünüyorum ama hani sprey sıktım, bir tanesine denedim, olmadı. Bir fikriniz varsa hani bunları nasıl hani kırılmasını önleyeceğime dair dondurabilirim. Alta bana yorum bırakırsanız çok sevinirim. Bunları kullanmayı çok istiyorum. Bu renkleri çünkü çok beğeniyorum. Sonbahar renkleri tam benim renklerim.
Ben bu şeklini çok beğendim. Böyle kullanmayı düşünüyorum. O alttaki kitaplar zaten problem değil. İlerleyen zamanlarda da kapaklı gözlerden ve bölmeli gözlerden almayı düşünüyorum. Şimdi sıra içlerini doldurup yerleştirmekte. Ama önce ben bir kostüm değişikliği yapacağım. Rahat devam edebilmek adına. Birazdan sizlerleyim.
Kutuları yerleştirdim. Şimdi içlerine malzemeleri koymam gerekiyor. Onlara devam edeceğim. Burada dikiş malzemelerim var. İlk önce onları yerleştireceğim.
Evet arkadaşlar, şimdilik e, yatağımın üstünde topladım. Kitaplığı da şu anlık yerleştirdim. Benden bugünlük bu kadar, yoruldum. Erken yatıp erken kalkıp tekrardan kaldığımız yerden devam etmeyi düşünüyorum. Ee, video çok uzun olacağı benziyor. Part bir, yine part iki, part üç diye düzen. Yine oda değişim videosu düzen olarak devam edebilir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.